Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. 11. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınav soruları. Soru 1. Doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın 10 saniyede 700 metre yol aldığına göre ivmesi nedir? Hız zaman grafiğinde öncelikle bilmem gereken iki tane durum var. Bunlardan bir tanesi eğimi ivmeyi verir, alanı yolu verir. Dolayısıyla şu kırmızının altında kalan alan bana 700 metreyi vermek zorunda. Dolayısıyla burada bir yamuğun alanı var. Yamuğun alanı neydi arkadaşlar? Alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklik, değil mi? Şimdi buradaki verileri yerine yazacak olursak V0 artı 80 bölü 2 çarpı 10 eşittir 700 mü? Buradan sıfırlar gider. V0 ne olur buradan? 60 metre bölü saniye mi? Yani bu vatandaşın ilk hızı 60 mı? Bana ivmesini soruyor. İvme neydi? Hız değişimi bölü zamandı. Eğimi neresi? Şurası değil mi? Bakın. İvmesi şurası 60. Şurası 80 eksi 60. Burası da 10 eksi 0. Yani 80 eksi 60 10 eksi 0'dan 20 bölü 10 o da eşittir 2 metre bölü saniye kare yapar. İkinci soru. Sürtünmesiz ortamda yatayla 53 derecelik açı ile atılan cismin hızı 50 metre bölü saniyedir. Buna göre yatayda aldığı yol x menzil bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Ve yatay hızı alıyorduk çarpı t uçuş alıyorduk değil mi? Şimdi açı verilmiş. O zaman bunun y bileşeni bir de x bileşeni yok mudur? Y bileşeni sinüsle çarpıyorduk. 50 çarpı sinüs 53 0,8'den 40 mı yapar? Ondan sonra yatay bileşene bakacak olursak 50 çarpı cos 53 0,6 burası da 30'dur. Yani yatay hızı 30'muş. Ben neyi bulacağım? T uçuşu bulacağım. T uçuşu nasıl bulacağım arkadaşlar? Pratik yöntem vardı hatırlarsanız. Y bileşenine göre referans alıyorum. Y bileşeni kaç? 40 metre bölü saniye mi? Buraya o zaman her saniyede 10 metre bölü saniye hızı azalıyor. O zaman 4 saniyede çıkarsa bu harekette 4 saniyede inmez mi? Yani toplamda ikisini toplarsak 8 saniye yapar. 30 çarpı 8'den ne yapar? 240 metre yapar. Üçüncü soru. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda yerden 60 metre yükseklikte düşey yukarı yönde 30 metre bölü saniye hızla bir cisim şekildeki gibi atılmaktadır. Buna göre cismin hareketini 5 saniyesinde 5. saniyesinde yatay düzlem olanın yüksekliği kaç metredir? Şimdi 30 arkadaşlar bu harekette her saniye 10 metre bölü saniye hız kaybedecek olur ise 3 saniyede buraya varmaz mı? 3 saniyede. Değil mi? En tepe noktasına var. Daha sonra da oradan da serbest düşmeye maruz kalacak. Peki her saniyede şöyle yapalım. 5, 15, şöyle 5, 15, 25 değil mi? Şöyle yapalım. Şurası 60. Tepeye noktasına vardı. Şimdi 3 saniyede vardı. Cismin hareketinin 5. saniyedeki yatay düzlem olan uzaklığı. 3 buraya vardı. Şuraya geldi. 4 oldu mu? Şuraya geldi. 5. saniye. Yani şuradan itibaren 60 bura. 60 metre bura. Burası 25 metre. 60 metre. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Yerden yüksekliği ne yapar burası? 85 metre yapar değil mi arkadaşlar? 85 metre. Dördüncü soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde A noktasından durgun şekilde 4 kilogram kütleli cisim 10 Newton'luk kuvvet ile B noktasına kadar çekiliyor. Cisim B noktasına geldiğinde hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada yapılan iş ne? B'deki kinetik enerji mi eşit olacak arkadaşlar? EK'ya eşit olacak. Yapılan iş neydi? F çarpı X eşittir EK, yani 10 çarpı 10 Newton 20 eşittir. Kinetik enerjinin formülü neydi? 1 bölü 2 M çarpı V kareden 10 çarpı 20 eşittir 1 bölü 2. Kütlemiz kaç? 4 V kare. Buradan 100 eşittir V kare. V de buradan ne yapar? 10 metre bölü saniye yapar arkadaşlar. Beşinci soru. 10 metre yükseklikten serbest bırakılan 5 kilogram kütleli cisim K noktasından geçerken hızı V1, yere çarptığında V2 oluyormuş. Şuradakinden V1, buradaki de V2. Şimdi arkadaşlar V1'den başlayacak olursak. Şimdi yükseklik varsa potansiyel vardır. Hız varsa kinetik vardır. Bu mottodan yola çıkarak şimdi buradan K noktasına geliyor. MGH. Ne olacak? 1 bölü 2 MV1'in karesi mi olacak? M'ler gitti. G'si 10, H5, 1 bölü 2 çarpı V1'in karesi. Burası ne yapar? 100 eşittir V1'in karesi. V1 buradan 10 çıkar mı? 10 metre bölü saniye. V2'ye bakalım. Şimdi buradan buraya geliyor. Hani toplam potansiyel yani M, GH yine 1 bölü 2 MV2'nin karesine eşit olacak. M'ler gider. Her iki tarafta ortak. G'miz 10. H'ımız 10 metre busu var. 10. 1 bölü 2 V2'nin karesi.
Buradan ne yapar arkadaşlar? 20, 100, 200 eşittir V2'nin karesi. V2 ne yapar buradan? 10 kök 2 mi yapar? Bana oranı soruyor. V1 bölü V2 10 bölü 10 kök 2. Burası da 1 bölü kök 2 yapar. Altıncı soru. H yüksekliğinde K noktasından serbest bırakılan M kütleli cisim KLM yolunu izleyerek M noktasında durmaktadır. Yükseklik 100 metre ve sürtünme katsayısı 0.2 olduğu durumda X nedir diyor. Şimdi arkadaşlar sürtünme var. Şurada bir yükseklikten kaynaklanan bir potansiyel söz konusu. Bu potansiyel ne olacak? M noktasında sürtünmeden kaynaklanan ısıya dönüşecek değil mi? Şimdi potansiyeli yazalım. MGH değil midir? Sürtünme neydi? F sürtünme çarpı X değil miydi? Şimdi <clears throat> bunu biraz daha açalım. M çarpı G çarpı H, F sürtünme K çarpı M çarpı G çarpı X. Ben de şu yuvarlak içerisine aldım. X'i istiyor. Eşitliğin sol ve sağ tarafında M'ler var gitti. G'si 10, H'ımız 100 demiş. K'mız kaç? 0.2. G 10 çarpı X. Onlar da gider. Ne yapar burası? 100 bölü 0.2 eşittir X ise X buradan ne yapar? 100 bölü 2'den 500 metre yapar arkadaşlar. 7. soru. Tavana ip ile bağlı M kütleli cisim sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. Cisim düşey doğrultuda gelene kadar potansiyel, kinetik ve mekanik enerjisi nasıl değişir yorumlayınız. Sürtünme yok arkadaşlar. Önemli husus bu. Şimdi sürtünme yoksa cisim bakın buradan şuraya yüksekliği H diyelim. Buraya gelene kadar buradaki potansiyel buradaki ne yapacak? Kinetiğe dönüşecek değil mi? Kinetiğe dönüşecek. Daha sonra bu buradan geliyor. Burada kinetikte buradaki potansiyele dönüşüyor. Yani bir dönüşüm söz konusu var. Sürtünme de olmadığına göre mekanik enerji değişmez arkadaşlar. Şimdi buradaki potansiyel gitgide arkadaşlar şu düşey kısma gelene kadar ne olacak? Yükseklik azalacak. H azaldığı için potansiyel enerji de azalır. Potansiyel enerji azalırsa kinetik ne olacak? Düşey düzlemde daha fazla olacak. Daha hız kazanacak. Dolayısıyla kinetik enerji de artar deriz arkadaşlar.
8. soru. Hava sürtünmeli bir ortamda K noktasından serbest bırakılan bir cisim L noktasına limit hıza ulaşıyor. Buna göre K'dan L'ye gelinceye kadar hareketini analiz ediniz arkadaşlar. Şimdi cisim K noktasından L noktasına gelene kadar hızlanacak değil mi? V hızlanacak. Hızlandığı için bu cisim hava sürtünmeli ortamda olduğu için arkadaşlar yukarı doğru cisme direnç kuvveti etki edecek. O zaman aşağı doğru da bu cismin MG'si olduğuna göre, yani ağırlığı olduğuna göre cisim K'dan L'ye gelene kadar net kuvvetimiz MG eksi F direnç kuvveti olacak. Zaten F direncin de K kare eşit olduğunu biz biliyoruz. Şimdi L geldi. Burada hızı maksimum oldu. Limit hıza ulaştı. Daha sonra da sabit hızlı yoluna devam edecek. Dolayısıyla K'dan L'ye gelene kadar hızı artacak. Hızı arttığı için ve şu denklemi de göz önünde bulundurduğumuzda ivmesinin K'dan L ivmesi de ne olacak? Azalma görülecek. Dolayısıyla hız artar. K'dan L'ye limit hıza ulaşıncaya kadar ivmede azalma söz konusu olur arkadaşlar. Sorularımız burada bitti arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar.